Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu e, bahar çiçekleri gibi görünen harika, çok güzel üçgen şal modelini sizlerle birlikte yapacağız. E, çok hoşuma giderek yaptım bu modeli. Harika bir model. E, gelin şallarında kullanabilirsiniz. Kendiniz de kullanmak için de yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir şal oluyor. Şimdi dilerseniz yapımına geçelim. Ben burada Angora, Alize Angora kullandım arkadaşlar. Batik ipini kullanmıştım. Şimdi sizlere yine Alize'nin beyaz ipiyle, Angora'nın beyaz ipiyle, krem rengi ipiyle pardon göstereceğim. Başlayalım şimdi modelimize. Şöyle bir ilmek oluşturdum. yedi tane zincir çekiyorum. yedi. Başladığım zincirin şöyle başlangıç yerine sık iğne ile bağladım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım ve ikili trabzan yaptım. Zincirle birlikte iki tane trabzanım oldu. Bir tane daha ikili trabzan yaptım. üç tane trabzanım oldu. Araya iki zincir çektim. Hemen yine ikili trabzan, üç tane ikili trabzan. üç tane ikili trabzan yaptım. iki zincir çektim. Yine üç tane ikili trabzan, iki zincir, üç tane ikili trabzan. Bu şekilde üçlü trabzanlarımız dörtlü grup olacak. üç tane de şöyle yuvamız oluşacak. Şimdi üç zincir çekip geriye döndüm. Tığımın başını doladım. Hemen ilk yuvanın içine kenar çalışması olarak ikili trabzan, üç tane ikili trabzan, iki zincir, aynı yuvanın içine üç tane daha ikili trabzan, üç zincir çekiyorum.
Buradaki ortadaki yuvanın içine ikili trabzan, üç zincir, bir ikili trabzan daha. Böyle bir V oluşturduk çiçeğimizi yapmak için. üç zincir ve yine kenar çalışmasını yapıyorum. üç tane ikili trabzan, iki zincir, üç tane daha aynı yere ikili trabzan. üç zincirle geriye dönüyorum. Kenar kısmımızı yapalım. üç tane ikili trabzan, iki zincir, aynı yere bir üç tane daha ikili trabzan. bir iki üç zincir çektim, tığımı doladım. Buradaki yaptığımız V'li yuvanın e, trabzanın tepesine batıyorum. Bir ikili trabzan yaptım. Tığımı doladım. Zincirin içine bir ikili trabzan, yanına bir ikili trabzan daha. Bu şekilde üç tane ikili trabzan yaptım. Şimdi bir tane ikili trabzan yapıyorum. üç zincir çekip şöyle arasına girip bir pıtırcık yapıyorum onun baş, başına. Bu şekilde. Bu pıtırcıklı e, trabzanlarımız on tane olacak arkadaşlar. İkinci pıtırcıklı trabzanımı yaptım. Üçüncüyü yapıyorum. dört, üç zincir araya batıyorum. beş, bir, iki, üç zincir pıtırcığını yapıyorum. altı, bir, iki, üç zincirle pıtırcığı yapıyorum. yedi, sekiz, dokuz ve onuncuyu üç zincirle pıtırcığını yaptım. Pıtırcıklı trabzanlarımız on tane olacak. Şimdi yanına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Buna pıtırcık yapmıyorum. Sade ikili trabzan. Şimdi ipimi çıkardım. Burada başladığımız üç tane ikili trabzan vardı en başta sade. Onu şuradaki hemen şu araya tığımı geçirdim. İlmeğimi buradan aldım ve buradan çektim. Çiçeğimi böyle yatırdım.
Sık iğne ile bağladım. Tığıma doladım. Buradaki alttaki V yuvanın içine bir ikili trabzan yaptım. Tığımı doladım. Bu V'nin trabzanına bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Ve buradaki e, trabzanlarımızı da şöyle göstereyim. üç tane trabzanımı yaptım. Başlarken de üç tane trabzan yapmıştık. Sonra da üç tane ikili trabzan yaptım. üç zincir çekiyorum. Kenar e, kenar kısmınızı yapıyoruz. üç tane ikili trabzan, iki zincir, üç tane ikili trabzan daha yaptım ve kenarı yaptım. üç zincirle geri dönüyorum. Yine kenar çalışmasını yapalım. Artık kenar yapmasını öğrenmişizdir arkadaşlar, söylemeye gerek yok. Bu şekilde modelimin arka kısmındayım şu anda. Arkada yuvalarımızı oluşturacağız her zaman için. Ön tarafa geç, geçtiğimizde çiçeklerimizi yapacağız. Şimdi arka kısmındayım. üç zincirle başlıyorum. Tığımı doladım. Buradaki e, üç tane zincir çekmiştik. Onun o zincirin ikinci zincirine tam ortasına batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Tığımı doladım. Aynı yere tekrar batarak bir yuva oluşturdum V olarak. üç zincir çekiyorum. Burada çiçeğimizin tam bu orta ortasına batarak buraya sık iğne ile bağlıyorum, böyle sık iğne ile. üç zincir. Yine buradaki zincirimin tam ortasına battım. İkili trabzan, üç zincir, aynı noktaya bir daha batıp ikili trabzan yapıp bir V şeklinde yuva oluşturdum. üç zincir çektim. Kenar kısmına geldim. İkili trabzan yapıyorum üç tane. iki zincir çekiyorum. Aynı yuvaya üç tane ikili trabzan daha yapıyorum. üç zincirle geri dönüyorum. Modelimin ön yüzü bu şekilde. iki tane çiçeğimizi çoğaltacağız. Yanlara iki tane çiçek daha yapacağım. Kenarımı yapıyorum. üç tane ikili trabzanımı yaptım. iki zincir. Aynı yuvaya üç tane ikili trabzan yaparak kenarımı oluşturdum. üç zincir. Burada yine bu V'nin trabzanına batıyorum.
Bir ikili trabzan. Yuvanın içine bir ikili trabzan, bir ikili trabzan daha. üç tane ikili trabzanı yaptım. Şimdiki trabzanlarımızı on tanesini pıtırcıklı yapacağız. Şimdi on tane pıtırcıklı trabzanımızı aynı yuvanın içine yapıyoruz. Bu şekilde on tane yapalım. üç tane oldu. İkili trabzan, üç zincir, araya batıp bir pıtırcık yapıyoruz tepesine. İkili trabzan, iki, dört, beşinci yapıyorum. altı, yedi, sekiz, dokuzuncuyu yapıyorum ve onuncu pıtırcıklı trabzanımı yaptım. Yanına bir tane sade ikili trabzan yaptım ve e, ilmeğimi, tığımı çıkarttım. Burada en başta başladığımız üç tane trabzan vardı pıtırcıksız. Onun arasına tığımı soktum. Buradan ilmeğimi geçirdim ve sabitledim. Tığımı doladım. Hemen yuvanın içine bir ikili trabzan, tığımı doladım. Bu V şeklinde yuvanın trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan yaparak üç tane oraya tekli e, pıtırcıksız trabzan yapmış oldum. Bu şekilde üç zincir çektim. Tığımı doladım ve yine buradaki yuvamın trabzanın tepesine hemen batarak bir ikili trabzan yaptım. Yanına boşluğa girerek iki tane daha trabzanımı yapıyorum. Ve burada yine on tane pıtırcıklı trabzanımızı bu yuvanın içine yapalım. on tane pıtırcıklı ikili trabzanımı yaptıktan sonra yanına bir tane sade ikili trabzan yapıp e, ilmeği çıkartıyorum. Burada başladığımız üçlü trabzanlarımızın hemen ya, e, arasına girip buradan ilmeğimi şöyle sabitliyorum. Tığımı hemen e, doladım. Hemen yuvanın burada hemen bakın şöyle yuva var. Şu yuvanın içine girerek bir ikili trabzan ve tekrar tığımı doladım. Buradaki trabzan tepesine bir ikili trabzan daha yaparak Modelimi tamamlıyorum. bir, iki, üç zincir çektim ve kenar bölümüne geçtim. üç tane ikili trabzan, iki zincir, aynı yuvaya üç tane ikili trabzan daha. üç zincirle geri dönüyoruz. Modelin yine arka yüzünde yuvalarımızı yine e, oluşturacağız. Kenar kısmımızı örelim. üç zincir çekiyorum. Buradaki boşluğu üç zincirlik bölümün hemen ortasına zincirin e, zincirin ortasına batıp bir ikili trabzan, üç zincir, aynı yere batarak ikili ikili trabzan yapıp bir V oluşturdum. Yuva yuva açmış oldum. üç zincir çektim. Burada çiçeklerimiz var. Onların tam şöyle ortasına tığımı batırarak burayı üç zincir çekerek şöyle sık iğne ile bağlıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Tığıma doladım. Bak buradaki üç zincirlik bölümün hemen ortasına batarak ikili trabzan, üç zincir, aynı yere batarak bir ikili trabzan daha, bir yuva daha oluşturdum. üç zincir çektim. Çiçeğin tam ortasına girerek buraya üç zincir sık iğne ile şöyle sabitliyorum. üç zincir tığıma doladım. Hemen bu kenardaki üç zincirin tam ortasına batarak buraya ikili trabzan, üç zincir, aynı yere ikili trabzan, buraya da bir yuva oluşturdum. üç zincirle kenar kısmına geldim. Şimdi kenarımızı yapalım. iki zincir çekiyoruz kenar kısmında. Ortasına hemen üç tane ikili trabzan, üç zincirle geri dönüyorum. Bu şekilde. Şimdi burada yine kenar kısmımızı yapıp çiçeklerimizi yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Model e, bu şekilde oluyor. Ön, ön yüzde e, çiçeklerimizi yapıyoruz. Arka yüzde yuvaları oluşturuyoruz. Yuvaların yeri belli oluyor zaten. Üçer zincir çektiğimiz bölümlere hemen böyle V'ler oluşturarak bu şekilde devam edip gidiyor arkadaşlar. Modelimiz bu kadar. Yapılışı bu şekilde oluyor. Ben böyle batik iple de yaptım. İlerlemiş şekli de bu şekilde görünüyor.
Çok güzel oluyor arkadaşlar. İlerleyince de model. Beyaz krem rengiyle de güzel oldu. Gelin şallarında yapabilirsiniz. Harika bir model oluyor. Şöyle ütü bile gerektirmiyor arkadaşlar bunu yapınca. E, tığ numaram da iki no bir yetmiş beş arkadaşlar. Modelimiz bu kadardı. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar.